Merhabalar sevgili arkadaşlar, sevgili takipçilerim ve hanımlar. Kanalıma hoş geldiniz. İnşallah bugün de sizlerle harika bir model çalışması yapacağız. Modelimi görüyorsunuz zaten. Modelim yine tığ işi. Ben bu modeli Ören Bayan'ın Süper Baby ipiyle yaptım. Modelimiz, yani ben Ören Bayan'ın Süper Baby ipi biraz kalın olduğu için modelimiz böyle. İnce iple yapılınca daha böyle zarif görünen bir model. Modelimizi bebek battaniyelerinde, bebek yeleklerinde, hırkalarda, yeleklerde, ceyizlik yeleklerde, yani bence her yerde kullan, hatta bundan yazlık güzel çanta da yapılır. Modelimizin arka tarafı böyle, ön tarafı da böyle. Böyle kenarlarında da çıkıntıları olan harika bir model. Modelimiz arkadaşlar söylediğim gibi 7'nin katları. Artı kenarlarda da 3 trabzanla başladık. Ben şimdi bir miktar zincir çektim ve modelimizi bugün beyaz iple sizlere göstereceğim. Beyaz ipim bu ipten biraz ince. Umarım daha güzel olur. Şimdi son zincirimden tutuyorum. Buraya 1, 2 ve 3 zincir çekiyorum. Tığıma doluyorum. Tuttuğum yerden ya zincirden bir trabzan, hemen yanındakinden 2, hemen yanındakinden 3. Şimdi buraya arkadaşlar 1, 2 zincir çektim. Tığıma doluyorum. 1, 2, 3 zincir atlıyorum. 4. zincirimden bir V yapacağım. Bir trabzan, arada 3 zincir ve bir trabzan daha. Böyle. İpimi aşağıya alayım. Buraya yine 1, 2 zincir, tığıma doladım. Yine sayıyorum. 1, 2, 3, 4. zincirimden batarak buraya 7 tane trabzan yapacağım. 1, 2 3 4 5 6 ve 7. Bakın böyle. Şimdi buraya 1 2 zincir tığıma doluyorum. Yine sayıyorum. 1 2 3 4. zincirimden batıyorum. Buraya bir V yapıyorum. Arada 3 zincir, aynı yuvaya batarak bir trabzan. Yine 2 zincir, 1 2 3 4. zincirden tığıma doladım, battım. Buraya yine 7 tane trabzan yapacağım. 7 trabzan yapacağım. 7 trabzan sonra yine aynı bir V yapacağım ve sonda da 4 trabzan yapıp bu sırayı bitireceğim. Evet hanımlar, ilk sıramı bitirdim. Bakın 3 tane V oldu. 3 tane model çalışacağız. Burada 4 trabzanımız vardı. Burada da 4 trabzan oldu. Şimdi ikinci sıraya geçiyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum ve dönüyorum. Bu modelimizi buradan çekelim. Kafanız karışmasın. Tığıma doladım. Bakın bir trabzan atlıyorum. İkinci trabzanın ortasından batarak buraya bir trabzan yapıyorum. Tığıma doluyorum. Bu trabzanımın da kenarından batarak buraya bir trabzan yapıyorum. Böyle. Şimdi buraya 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Bu 5 zincirimi arkadaşlar bu V'nin içine sıkı iğne ile birleştiriyorum. Böyle. Birleştirdim, modelimi çeviriyorum. Bu 5 zincirin etrafına 6 tane sık iğne yapıyorum. 2 3 4 5 ve 6. 6 tane sık iğne yaptım. Buraya yine 1 2 3 4 5 zincir, modelimi çeviriyorum. Yine bu V'nin içine sık iğne ile birleştiriyorum.
Yine modelimi çeviriyorum. Şimdi bu 5 zincirin etrafına 6 kere sık iğne yapıyorum. 1 2 3 4 5 ve 6. Yine 1 2 3 4 5 zincir, modelimi çevirdim. Böyle. Yine bu V'nin içine sık iğne ile birleştiriyorum. Birleştirdim. Yine modelimi çeviriyorum ve bu 5 zincirin etrafına 6 tane sık iğne yapıyorum. Bu işlemi aynı yuvaya 5 kere yapıyoruz arkadaşlar. 3 4 5 ve 6. Yine buraya 1 2 3 4 5 zincir. Yine modelimi çeviriyorum. Yine bu yuvaya sık iğne ile birleştiriyorum. Şimdi ben bu iki taneyi de yapıp döneceğim, zamanımızı fazla almamak için. Bu iki zinciri de 5 zinciri de 6 sık iğne ile kaplayarak bir tane daha yapıp döneceğim. Evet arkadaşlar, bakın 1 2 3 4 5 tane yaptım. Buraya şimdi 1 2 zincir çekiyorum, tığıma doluyorum. Bakın burada 7 tane trabzanımız vardı. Bu trabzanların ön tarafından, birinci trabzandan değil, bakın birinci trabzanı atlıyorum, ikincinin kenarlarından dönerek buraya bir trabzan yapıyorum. Tığıma doluyorum. İkincisine yapıyorum. Buraya 5 tane yapacağız. 2 3 4 ve 5. 7 trabzan 7 trabzanımız vardı arkadaşlar. Şimdi buraya 5 tane trabzan yaptık. Buraya yine 1 2 3 4 5 zincir çekiyorum. Yine bu V'lere 5 tane böyle zincir çekerek kenarlarına 6 sık iğne yapıp sıra sonuna kadar yine bu 7 zincirin 5'ine arka taraftan böyle arkadaşlar batarak, yok ön taraftan pardon, ön taraftan batıyoruz. Arka tarafı çünkü modelimizin ön yüzü arka tarafından bakın böyle çıkıntı oluyor. Ön tarafından olmuyor. Buna dikkat edelim. Şimdi ben bu sırayı da bitirip döneceğim. Evet arkadaşlar, bakın son modelimi de yaptım. Şimdi sıra sonuna geldik. Buraya 1 2 zincir çekiyorum, tığıma doluyorum. Bakın buradan Bu tarafta nasıl yapmıştık? Atlayarak. Buradan da aynı işlemi yapıyoruz. İlkinin tepe etrafından dolanarak bir tığıma doladım ve bir atladım. Diğerine 2. Bu sırayı da bitirdim. Şimdi üçüncü sırama geçiyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum, döndüm. Tığıma doladım. Bakın. Şimdi arka taraftan etrafından dolayarak bir trabzan yaptım. Buraya 1, 2, 3 zincir, tığıma doladım. Bakın bu yaptığımız, pardon ipim takıldı yine. Şimdi bakın bu yaptığımız 5 tane böyle modelimizin 5 zincir kenarından 6 sık iğne çalıştığımız modelimizin etrafından böyle dönerek buraya bir trabzan yapıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Yaptığım trabzanın etrafından bu zincirleri birleştiriyorum. Tığıma doluyorum. Bakın şimdi içi modelin arasından yine bir trabzan yapıyorum. Tepesine yine 1, 2, 3 zincir ve bu trabzan etrafından bu zincirlerimi sık iğne ile birleştiriyorum. Yine tığıma doluyorum. Yine bunun etrafından ikinci modelimizin, yani ikinci, evet böyle bir trabzan yaptım. Buraya 1, 2, 3 zincir ve bu trabzanın etrafından dönerek sık iğne ile birleştirdim. Bakın böyle. Şimdi yine tığıma doluyorum. Bir etrafından bir arasından, ikisinin arasından böyle sıradaki yuvadan yani bir trabzan yapıyorum. Pardon. Bir trabzan yapıyorum. Yine 1, 2, 3 zincir ve bu trabzanın etrafından sık iğne ile zincirimi birleştiriyorum. Yine tığıma doluyorum. Bakın sıradakinin etrafından dönerek buraya bir trabzan yapıyorum. Yine 1, 2, 3 zincir ve yaptığım trabzanın Etrafını dönerek buraya sık iğne. Yine tığıma doluyorum. Şimdi aradan. Yine 1, 2, 3 zincir yaptığım trabzanın etrafını sık iğne ile birleştiriyorum. Yine tığımı doladım. Sıradakinin etrafından döndüm. Bir trabzan yaptım. Yine 1, 2, 3 zincir ve bu trabzanın etrafından sık iğne ile birleştirdim. Yine tığımı doladım. Bu aradan bir trabzan, 1, 2, 3 zincir ve bu trabzanın etrafından dönerek bir sık iğne. Tığıma doladım. Son modelimizin son. Buradan yine bir trabzan yaptım, 3 zincir ve bu trabzanın etrafından sık iğne bu zincirimi birleştirdim. Bakın böyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane olması gerekiyor. Şimdi arkadaşlar buraya 1, 2 zincir çektim, tığıma doladım. Bakın arka tarafta bu çıkıntı olduğu için bu sefer ön taraftan bir trabzan atlıyorum. Buraya şimdi 3 tane trabzan yapacağım. 1, 2 ve 3. Bakın kenarlarda birer trabzanım kaldı. Şimdi buraya yine 1, 2 zincir, tığıma doladım. Burada yaptığımız işlemi burada da tekrar ediyorum. Bakın buradan etrafından dolanarak bir trabzan, tepesine 3 zincir ve bu trabzanın etrafından sık iğne ile birleştirdim. Bakın böyle. Ortada yine burada 5 trabzanımız var. Arka taraftan böyle alarak çıkıntılar ters tarafa düşsün diye 3 tane trabzan yapıp bu sıra sonuna kadar da örüp döneceğim. Evet arkadaşlar, bu sıranın da sonuna geldim bakın. Şimdi burada 2 zincir, tığıma doladım. Bakın bir atlıyorum. Arka taraftan ikinci trabzanımızın etrafından bir trabzan yaptım. Tığıma doladım ve bu zincirimizin de etrafından bir trabzan daha yaptım. Bu sırayı bitirdim. Şimdi buraya 1, 2, 3 zincir ve dönüyorum. Bakın modelimizin ön tarafı bu.
Şimdi arkadaşlar buraya tığımı doluyorum. Bakın bu iki trabzanımız vardı burada. İkinci trabzanın etrafından dönerek yine bir trabzan yapıyorum. Tığıma doluyorum. Pardon, buraya iki zincir. Tığıma doluyorum. Bakın bu yaptığımız trabzanlar var burada. O trabzanların bakın arkasından böyle alarak buraya trabzanlar yapacağım. 1 böyle 2 3 hepsinden teker teker batarak ipim takıldı. Böyle evet, sıradakinden bakın etrafından dönerek ve sıradakinden ve son trabzanımızdan da dönerek buraya trabzanlarımızı yaptık. Şimdi arkadaşlar buraya 1 2 zincir tığıma doladım. Bakın burada 3 zincirimiz vardı. Önce 7 idi, 5, 3. Şimdi ortadaki zincirimizden yine etrafından arka taraftan dönerek bir trabzan yapıyorum. Yine 2 zincir tığıma doluyorum. Şimdi bu trabzanlarımızın arkasından yine batarak trabzanlarımı yapıyorum. Bakın hepsinden teker teker arka taraftan batarak burada iki zincir, sonra buraya bir trabzan, arka tarafından yine batarak örüp sıra sonuna gelelim. Ondan sonra yine devam edelim. Pardon arkadaşlar, ben arka taraftan dedim. Bakın ön tarafıysa önden alacağız trabzanlarımızı.
Ters tarafta ise arka taraftan alacağız böyle. Şimdi yine devam ediyorum bu trabzanlarımı yapmaya. Yine buraya geldiğimde ortadaki trabzandan ön taraftan alarak devam edeceğim. Evet arkadaşlar, bu sıranın da sonuna geldim. Buraya yine 1 2 zincir tığıma doladım ve bu kenardaki trabzanları önünden böyle dönerek aldım ve kenar zincirimden de aynı bu sırayı da bitirdim. Buraya 1 2 3 3 4 5 6 7 3 6 zincir, pardon arkadaşlar, 6 zincir çektim ve döndüm. Şimdi arkadaşlar modelimde göstereyim ben. Bu sırayı bitirdik. Şimdi ikinci sırada bakın kenarda yarım modelimiz var. Bu kenarlarda yarım modelimiz var. Ortalarda iki tane tam modelimiz var. Yani modellerimiz böyle birbirlerinin üstüne değil de aralardan gitmesi için. Şimdi buraya yarım model yapmak için ikinci modelimize nasıl geçeceğiz onu göstereceğim. 6 zincir çektim. Döndüm. Tığıma doluyorum. Aynı yuvaya bir trabzan yapıyorum. Bakın burada bir V oldu. Buraya 1 2 zincir tığıma doluyorum. Bakın buraya 9 tane trabzan yapmıştık. Bu 9 tane trabzanın tepesinden bir tanesini atlıyoruz. İkincisinden arkadaşlar tepesinden 7 tane trabzan yapacağız. 1 2 3 4 5 6 ve 7. 7 trabzan yaptım. Bakın arkadaşlar kenarlarda bir trabzan, bu taraftan bir trabzan, bu taraftan kaldı. Şimdi buraya yine 1 2 zincir tığıma doluyorum. Bakın burada tek trabzanım vardı. Onun tepesinden bir V yapacağım. Arada 3 zincir tığıma doladım. Aynı yuvaya bir trabzan daha. Arada 2 zincir. Yine buradan bir trabzan atlıyorum, tığıma doluyorum. Buraya 7 tane trabzan yapıyorum. 2 3 4 5 6 ve 7. 7. Yine bakın burada bir trabzanım kaldı. 1 2 3 4 5 6. Oy, pardon, 7.'yi de yapayım, 6 yapmışım. 7. Bakın burada bir trabzanım kaldı. Buraya bir iki zincir, tığıma doladım. Bakın bu bir trabzanın tepesinden bir V yapacağım. Bir trabzan, arada 3 zincir ve aynı yuvaya bir trabzan daha. Yani ilk sırada yaptığımız 7 trabzan 1 V V 1 7 trabzan 1 V aynı işlemi yapıyoruz. Yine buraya 1 2 zincir çekiyorum. Tığımı doladım. Bakın birinci trabzanı atlıyorum ikincinin tepesinden. Yine buraya 7 tane her yuvaya batarak trabzan yapacağım. 3 4 5 6 ve 7. Buraya 2 zincir, tığıma doladım. Bakın kenara geldim. Bu kenardaki yuvadan bir trabzan, arada 1 2 3 zincir, tığıma doladım. Aynı yuvadan bir trabzan daha. Bakın burada da bir V oldu. Bakın böyle. Şimdi buraya yine 1 2 3 4 5 biliyorsunuz 5 zincir çekiyorduk. Kenarda da 3 zincirimiz olması lazım. 8 tane zincir çekiyorum burada. 8 zincir çektim ve bu V'nin içine birleştirdim. Modelimi çeviriyorum.
Bu 8 zincire 6 tane etrafından dönerek sık iğne yapacağım. 2 3 4 5 ve 6. Bakın bu kenar 3 1 2 3 zincirim kaldı burada. Buraya yine 1 2 3 4 5 zincir aynı yuvanın içine birleştirdim. Yine modelimi çevirdim ve etrafına 6 tane sık iğne yapıyorum. 2 3 4 5 ve 6. Yine buraya 1 2 3 4 5 zincir, modelimi çevirdim. Yine bu V'nin içine bir sık iğne ile birleştirdim. Modelimi çevirdim ve buraya yine 6 tane sık iğne yapıyorum. 1 2 3 4 5 ve 6. Buraya 1 2 zincir ve dönüyorum. Döndüm. Tığıma doladım. Bakın 7 trabzanımız var. Bir trabzan atlıyorum. Ön taraf olduğu için ön taraftan alıyorum. Bakın böyle. Buraya 5 tane trabzan yapacağım. Model tekrarlanıyor arkadaşlar. Yani ilk sırada yaptığımızın aynısını yaparak sadece burada bir kenarlarda yarım model çalışması yapıyoruz. Evet, 5 tane trabzan yaptım. Yine 2 zincir. Yok 2 değil, 5 zincir. 1 2 3 4 ve 5 zincir ve bu V'nin içine 5 zincirimi birleştiriyorum. Modelimi çevirip yine bu zincirin etrafına 6 tane sık iğne yapıyorum ve bu V'nin içine burada yaptığımız gibi 5 tane bu modeli çalışıyoruz. Buraya yine 5 tane trabzan, yani model arkadaşlar kendini tekrar ediyor. Ben şimdi burada size göstereyim. Bakın. Şimdi biz buradayız. 3 tane yaptık ve burada 5 trabzanı yaptık. Bakın yine 2 zincir çekip pardon 5 zincir çekip bu V'nin içinden bu 5 tane modeli, yani ikinci bu modeli kuruyoruz. Ondan sonra yine tekrar olunuyor. Modelimiz bu arkadaşlar. Umarım anlaşılır olmuştur. Anlamadığınız yerler varsa yorumlarda mutlaka bana yazın. Seve seve sizlere yani nasıl, nerede takıldığınızı konusunda yardımcı olurum.
Bugünkü videomuz da buraya kadar arkadaşlar. Yarınki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.